Ermenistan'ın bölgeye yerleştirdiği mayınlar Karabağlıların ata topraklarına dönüşüne büyük engel oluşturuyor. Şimdiye kadar yirmi bin hektar alan Azerbaycan tarafından temizlendi. elli bine yakın mayın ve patlamamış mühimmat etkisiz hale getirildi. Türk askeri de çalışmalara destek veriyor.
Arazi dikkatle taranıyor. Tespit edilen mayınlar imha ediliyor. Karabağ'ı Ermeni işgalinden kurtaran Azerbaycan bölgede hayatın yeniden başlaması için çalışmalar yapıyor. Ama Ermenistan'ın döşediği mayınlar tehlike oluşturuyor.
Keçən il noyabrından bu dövrə qədər ə, işğaldan azad olunmuş ərazilərdə həm Mina Təmizləmə Agentliyi, həm ə, Müdafiə Nazirliyinin İstehkam ə, Qüvvələri, Fövqəladə Hallar Nazirliyinin ə, dəstəsi və Sərhəd Xidmətinin dəstələri ə, öz sahələri üzrə ə, təmizləmə işləri ilə məşğul olmuşlar.
Kar, kış, soğuk demeden mayınlar aranıyor. Çalışmalara Aralık ayından bu yana Mehmetçik de katılıyor.
Cebrail'de on Kasım mutabakatının hemen ardından bölgeye intikal eden Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı unsurlar bölgede mayın arama, tarama ve temizleme faaliyetlerini o günden bugüne devam ettiriyor.
Milli imkanlarla üretilen mekanik mayın temizleme teçhizatı aracı MEMAT'larda mayın arama faaliyetlerinde kullanılıyor. Erivan yönetimi Haziran iki bin yirmide Ağdam şehrinde bulunan doksan yedi bin mayının yerini gösteren haritayı Bakü'ye teslim etti. Ancak Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev haritanın mayınları büyük oranda eksik gösterdiğini açıkladı. Şu ana kadar mayından temizlenen alan yaklaşık yirmi bin hektar.
qırx səkkiz mindən yuxarı mina və partlanmış hərbi sursat aşkar edilərək zərərsizləşdirilmişdir. Təmizləmə əməliyyatları gedir.
Bölgenin mayından temizlenmesi, altyapı çalışmalarının hızlanması için de önemli.
Əsasən kommunikasiya xətlərinin təmizlənməsi, yollar, dəmir yolları, su hövzələrinin və kənd təsərrüfatı üçün yararlı olan əkin sahələrinin təmizlənməsi ilə məşğuldur.
Dağlık Karabağ ve etrafında bulunan yedi bölge Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini oluşturuyor. Bir yılda yirmi bin hektar arazinin temizlendiği bölgede mayın temizleme faaliyetlerinin kaç yıl süreceği bilinmiyor.